Bu gibi kalkışmalara pabuç bırakmayacağız.
Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
O gün koştura koştura konsolosluğun önüne gittim.
O gün bu hainlerden bir kere daha nefret ettim.
O gün hiç uyumadık.
Yola düştük, konsolosluğa doğru gittik. Çünkü bizim vatanımız burada, konsolosluk.
Ben Muhsin Kıdık, otuz iki yıldan beri Almanya'da yaşıyorum. Evliyim, üç çocuk babasıyım. otuz iki yıldan beri de eşimle evliyiz.
Ben Hamiyet Kıdık, kırk altı seneden beri Almanya'da yaşıyorum. Üç çocuk annesiyim.
on beş Temmuz'da izin günümüzdü. O gün Türkiye'ye yola çıkacaktık. Evin önünde aracımızı hazırlıyorduk. Darbe girişim haberini aracımızı yüklerken haber aldık. İlk işim Ankara'daki arkadaşımı aramak oldu. Canlı bir şekilde aradım. Ve oradaki sahneyi görünce içlerim ürperdi. Bana tankın araçların üzerinden geçtiği canlı videolarını gösterdi. O anda arkadaşıma dedim ki e, bu hainlere bu vatanı bırakmayın diye seslendim. O da tankın peşinden koşuyordu canlı yayında. Ama biz duramadık. Yani duramadık. Biz o gece e, gece iki gibi Türkiye'ye yolumuza devam ettik. Yolumuza çıktık.
Tabii ki biz yol hazırlığına düştüğümüz için ne yapacağımızı bilemedik. Çıkalım mı, çıkmayalım mı? Ee, arkadaşlarımız, dostlarımız, çocuklarımız konsolosluklara gittiler. Ee, biz gidip gitmeye tereddüt ettik. Tedbir olarak evde durduk ki haberleri izleyelim. Ona göre strateji alalım. Vatana gitmek istiyoruz. Oradaki duyguları paylaşmak istiyoruz. Ee, onların yanında olmak istiyoruz. Biz evde kaldık, haberlerin başından kalkamadık. Çok büyük bir hüzünle.
Bir şey söylemek istiyorum. on sekiz yaşında bir oğlum var. O gün yola çıkacağımız zaman e, oğlum kızım bayraklarını aldılar. Biz meydanlara koşuyoruz dediler. E, yavrum biz yola çıkacağız bu akşam. E, ikide yola çıkacağız. E, siz gitmeyin dediğim halde baba biz Türk değil miyiz? O meydanlarda olmayacağız mı deyip bayraklarını aldılar çocuklarım.
Şimdi ben yirmi beş yaşındayım. O gün o hain darbe girişiminde on sekiz yaşındaydım. Biz burada bizim Türk örflerle, adetlerimizle büyüdük. Ee, vatan sevgimiz de çok büyük. Ee, ailemiz sağ olsun. Ee, sonuçta hani kendimizi tutamadık.
O günde kendimizi de dışarıya atmaya çalıştık. O an ben de Türkiye'de olsam, ben de seve seve Türkiye'm için canımı feda ederdim.
Tabii ki gecenin ilerleyen saatlerinde şehitlerimizin haberini aldık. Vatan uğruna kendilerini siper ettiklerini öğrenince onların yanında olamama haberini, onların yanında olamama duygusu bizleri çok perişan etti.
Ya onlar, onlar bize öyle bir ruh verdiler ki onu anlatmayla, yani kelimeler hiçbir zaman için kifa etmez. on beş Temmuz'dan sonraki insanlara farklı bir ruh kattı. Şehit ve gazilerimiz. Ve buradan yola giderken de gece çıktığımızda bir buçuk gün sadece de radyoyu dinledim. Ve Türkiye'ye geldik eve. Hanım dedi ki biz dedi burada duramayız dedi. Biz gitmemiz lazım. Hanım nereye gideceğiz? Cumhurbaşkanımızın külliyesine gideceğiz. Hemen Düzce'den kalktık. Ankara'ya geçtik. Ankara'da arkadaşlarımız bizi karşıladı. Hemen ilk işimiz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gittik. Bütün herkes orada nöbet bekliyor. Biz gidemeyiz dedik. Biz de kendimize bir yer edindik orada. Biz de orada nöbetlere katıldık. on dört gün boyunca yatağımda yatmadım.
Dimdik ayakta Müslümanlar olarak, ümmet olarak, vahdet üzerine bir Müslüman kardeşliği olarak bir arada olmayı bilinçlendirin nesillerinizi. Türkiye'nin istikrarı onları rahatsız ediyor. Hainler bugün kurt sofralarında Türkiye'yi bizi pazarlıyorlar. Onlara yedirmeyeceğiz.
Ee, ben de şunu eklemek istiyorum. Elhamdülillah Müslümanız. Bizde bu iman aşkı, bizde bu takva huşusu olduğu müddetçe bu bayrak yine inmeyecek, bu sancak hiçbir zaman düşmeyecek.
O an hepimiz, o an hepimiz belki de Ömer Halis Demir olmak istedik. Çünkü hepimizde bir ahiret inancı vardı. Cennetini kazanmanın en güzel yollarından biriydi ve o an cennetini kazananlar müjdelendi. En güzel, en güzel mükafat elde etti. Ben Rafet Turgut. bin dokuz yüz altmışlı yılların ortalarında Almanya'ya gelmiş bir işçi ailesinin üçüncü nesli olarak Frankfurt'ta yaşıyorum. Şu anda Hanau'nun meşhur kalesinin önündeyim. on beş Temmuz günü Çanakkale'deydim. Dostlarımız Almanya'dan bizi aramaya başladı. Onlar bizden haber almaya çalışıyor, biz onlardan haber almaya çalışıyoruz. Her ne kadar Türkiye'de olsak da bağlarımızın hepsi Avrupa'da, Almanya'nın çevresinde olduğu için bir koordinasyon içerisindeydik. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine yapabilecek tek bir çare vardı. O da var olan kamu binalarının önüne gidip gerekli nöbetimizi tutmaktı. Tabii o sıra insan sevdiklerine ulaşmak istiyor. O sıra abimle, abimle konuşuyordum. Abim o sıra Ankara'daydı ve o an meclisin bombalandığı sesini duyduk.
Meclis çevresi, Genelkurmay çevresi bulunan personelimiz can güvenliğini ön planda bulundursun efendim. Kanattan, F on altılardan, F on altılardan ateş ediliyor efendim.
Tabii şehit haberlerini almaya başladıkça olayın daha fazla ciddiyetini anlamaya başladık ve bunun Ölüm, kalım ya da varoluş mücadelesi olduğuna karar verdik. Kendimi o an çok şanslı hissetmeye başladım. Çünkü birçok Avrupalı Türk o an vatan aşkıyla yanıp tutuşuyordu, gelmeye çalışıyordu, gelemiyordu, yetişemiyordu. Ama ben oradaydım, bir şeyleri değiştirebilme şansım vardı, bir şeylere itiraz edebilme, bir şeylere sesini yükseltebilme şansım vardı. Ve bunu meydanlarda yapma şansım oldu. Yapabildim, yapabildim, yapabildim. O gece iki yüz elli bir şehitimiz oldu. Sayamadığımız kadar yaralımız, gazimiz oldu. O an hepimiz, o an hepimiz belki de Ömer Halis Demir olmak istedik. Çünkü hepimizde bir ahiret inancı vardı. Cennetini kazanmanın en güzel yollarından biriydi ve o an cennetini kazananlar müjdelendi. En güzel, en güzel mükafatı elde etti. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Avrupa'da yaşayan Türkler olarak sevgilimiz, sevgilimiz her zaman orada. Ne gidebiliyoruz ne kalabiliyoruz ama vatan aşkıyla yanıyoruz. Bir daha yaşanmasın. Unutmayın, unutturmayın. Kesinlikle unutturmayın.
Tabii zor bir durumdu yani, kolay bir durum değildi. İnsanlar etkilemesi bu durumun. Maalesef tabii uzakta kaldık. Fiziksel olarak uzaktayız ama vatanımızı biz seviyoruz. Vatanımız bizim bir tek vatanımız.
Ben Ahmet Haşim Yazıcı, bin dokuz yüz altmış iki Trabzon Akçaabat doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz seksen yılında Almanya'ya geldim. Burası Hanau'nun, e, Frankfurt'a yirmi kilometre Hanau, Hanau şehrinin pazar alanı, pazar yeri, toplanma, buluşma yerleri. on beş Temmuz'da, e, bütün Türkiye'yi seven, Türk vatandaşı olan, Türkiye sevenleri burada me-, bir araya geldi. Ben kendim tam ilk saatlerde, e, on beş Temmuz gecesi yedi sekizlerde seyahat bürosu çalıştırıyorum Frankfurt Hanau'da. E, bu orada bulunuyordum akşam ye-, sekizlerde. Tabii ki biz telefonlarda sabahlara kadar, e, oradaki vatandaşlarımızı aradık. E, onlardan da bilgi alalım diye. Nasıl olur böyle bir durum? Türkiye'mize böyle bir şey nasıl yapılabilir? Böyle bir hain kalkışma nasıl olabilir? Gerçekten hafsalamız almadı. Tabii ki o günü iki yüz elli bir şehidimiz oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsi ruhu şad olsun. Yani biz de o anda gitsek bir köprüye veya gidebilecek olan, karşı durabilecek olduğumuz bir yerlere gitsek diye istedik. Yurt dışında olduğumuz için bunu yapamadık. Biz de Türkler olarak, Türk vatandaşları olarak ülkemizi, e, sevmeye, bu şehitlerimizi de unutmayacağız, unutturmayacağız ve her duamızda, her cumamızda, her namazımızda elimizden geldiği kadar kendi dualarımızı bunların ruhlara şad olsun diye, Allah rahmet eylesin diye duamızı yapacağız.
Biz bu on beş Temmuz'u hem Türkiye'dekiler hem de Avrupa Türkler olarak unutturmayacağız. Ben Musa Aydın, otuz beş yıldır Almanya'da yaşıyorum. İnşaat sektöründe iştigal ediyorum. E, sivil toplum kuruluşlarında e, görev almış birisiyim. on beş Temmuz iki bin on altıda ben evdeydim. Misafirlerim vardı. Bir anda misafirlerimizle konuşurken televizyona kilitlendik. Yaklaşık on on beş dakika sonra Başbakan Binali Yıldırım Bey bir açıklama yaptı. O açıklamayla birlikte ne olduğunun farkına varmaya başladık. O gün itibariyle Hessen eyaletinde e, izin hazırlıkları başlamıştı. İnsanımız vatana gitmek için, yollara çıkmak için hayaller kuruyorlardı. Hep beraber saat on iki on iki buçuk gibi konsolosluğa, yani bizim vatanımız diyebilecek olduğumuz, vatanımız olarak gördüğümüz konsolosluk yerleşkesine gittik. Biz de o anda ülkemizde olmayı, o anda sokaklara çıkmayı, o anda o kalkışmaya karşı durmayı istiyorduk. Ancak elimiz kolumuz bağlıydı. Biz ne yapabilirdik? Biz ancak konsolosluğumuza gidip orada ülkemize sahip çıkmanın e, telaşına düştük. Hangi yüzyılda yaşarsak yaşayalım, ülkemizi savunma noktasında hiçbir zaman taviz vermeyeceğimizin cümle aleme e, duyurusuydu bu. Biz bu on beş Temmuz'u hem Türkiye'dekiler hem de Avrupa Türkler olarak unutturmayacağız. Vatanımıza sahip çıkma noktasında her daim bunu gündemde tutacağız. Her sene e, o şehitlerimizi, iki yüz elli bir şehidimizi hem anma hem de bu e, e, hain darbe girişimini gündemde tutma, bilinçlerde yerleştirme adına daima sıcak tutacağız.
Bu gibi kalkışmalara pabuç bırakmayacağız.
Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
O gün koştura koştura konsolosluğun önüne gittim. O gün bu hainlerden bir kere daha nefret ettim.
O gün hiç uyumadık.
Yola düştük, konsolosluğa doğru gittik. Çünkü bizim vatanımız burada, konsolosluk.